Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda yakında tanıtılmasını beklediğim, yakındadan kastım şu, Mart veya Nisan'da tanıtılmasını beklediğim iPhone SE 3'ü, namı değer SE 2022'yi konuşacağız. Elimizde iki tane ihtimal var. Bunlardan birisi iPhone 8 kasası ile devam etmesi, bir diğeri de benim daha çok ihtimal verdiğim iPhone XR kasası ile devam etmesi. Hemen detaylara başlayalım ancak başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi elimizde iki tane ihtimal var dedik. İki tane kasa tipi. Bunlardan birincisi bir önceki SE 2020'de olduğu gibi iPhone 8 kasası ile gelir. Bunun içine A15 ve 5G yerleştirilir. Bir diğer tarafta da iPhone XR kasası gelir. Buna A15 ve 5G yerleştirilir. O şekilde piyasaya sürülür. Şimdi ben birinci ihtimalin, yani iPhone 8 kasasının devam edeceğini düşünmüyorum. Evet, buna dair kuvvetli sızıntılar var. Ama bence neden bu şekilde gelmez? Benim bunu düşünmemdeki birinci sebep şu. Bugün 400 dolara veya 6500-7000 TL, Türkiye için konuşursak 7000 TL, yurt dışı için konuşursak 400 dolara Apple iPhone SE 2020'yi zaten çatır çatır satıyor. Ve neden ekstra masraf yapsın? Bir de şöyle bir durum var. Mesela sen buna A15 koydun, 5G koydun. SE 2020'nin bile pil performansı ortadayken bunu bir de 5G ile pil performansına daha çok balta vurmak. Pil performansını geçtim. 5G maliyetli, hala maliyetli bir teknoloji. 5G ile bunun maliyetini arttırmak ne kadar mantıklı? Şimdi şöyle bir durum var. Siz 400 dolarlık en ucuz iPhone deyip SE'yi satabilirsiniz. Çok da güzel satarsınız. Ama siz bunu sırf 5G diye 500 dolara çıkarırsanız bu ürün ne kadar satar? Şöyle düşünün. Bunu Türkiye için uyarlamak istiyorum. Bugün SE 2020'yi siz 7000 liraya satarsınız. Eyvallah, çok güzel de. 100 dolar arttı veya 50 dolar arttı 5G için. SE 2020'yi 8000 dolara sattınız. Biraz zor çünkü hemen 2000 TL üstte. iPhone 11 var, hatta 9500 TL'ye. Oradan buradan kupon buldunuz bazı sitelerden diyelim. 9500 TL iPhone 11 getirme ihtimali varken sırf 5G diye insanlar iPhone 11'den vazgeçip SE 2022 alması bana şahsen saçma geliyor. Zaten sadece maliyet hesabı olarak değil. SE 2022 modelinin ne A15 işlemcisine ihtiyacı var ne de 5G'ye ihtiyacı var. O kasayla o pille 5G zor. Benim açık konuşmak gerekirse daha çok ihtimal verdiğim olasılık iPhone XR kasasıyla A15 işlemcisiyle ve 5G ile gelmesi. 5G neden? A15 ile birlikte otomatikman geliyor zaten. Bir önceki SE modellerine baktığımızda ilk SE 2016 21 Mart 2016'da satılmış. Bu modelin önemli özelliği şuydu. Apple'ın A9 işlemcisiyle geliyordu ki o zaman en üst model iPhone, iPhone 6s'ti ve yine iPhone 6s'in arka kamerasıyla geliyordu. Hem işlemcide hem arka kamerada zamanın en iyi iPhone'uyla aynıydı. 6s Plus özel model, onda OIS falan vardı ama o zaman en iyi modeli iPhone 6s diyelim. Kasa olarak da 5S'in kasasını kullanıyordu. Parmak izi okuyucu olsun, ekran olsun. Sonra 2020'de Nisan 2020'de 15 Nisan 2020'de iPhone SE 2020 geldi. iPhone 8'in kamerası, ekranı, kasası, pilini kullanıyordu ama o zamanın en güçlü iPhone modeli olan iPhone 11'in A13 işlemcisini kullanıyordu. Arka kamerada bir önceki SE'de olduğu gibi bir kamera güncellemesi yoktu. Şimdi XR kasasıyla geldiğini düşünelim. Bence A15 işlemcisi gelir ama bunun dışında 5G'de geliyor tabii ki. Bunun dışında hiçbir ben özelliğinin XR ile kıyaslandığında değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Apple bir de SE modellerini elinde kalan eski parçaları satmak için tasarlıyor. Apple bu modelleri yeni bir Ar-Ge çalışması yapmamak için, yeni bir Ar-Ge çalışması yapmadan eski çalışmalarla yeni bir ürün piyasaya sürebilmek ve satış yapabilmek, iOS ekosistemine yeni insanlar katabilmek için, maliyeti olabildiğince aşağıda tutabilmek için sürdü. SE 2016'da da böyleydi. SE 2020'de böyleydi. Bugün SE 2016 kullanıcıları, SE 2020 kullanıcıları evet pilden çekiyorlar ama Instagram'dır, Facebook'tur, WhatsApp'tır, buralarda Apple'ın optimizasyonu dolayısıyla, iOS'un optimizasyonu dolayısıyla gayet iyi performans alıyorlar ve zamanın en güçlü işlemcisine sahip iPhone'ları aldıkları için ve ekran çözünürlüğü düşük olduğu için bugün hala SE 2016 kullanıcısını siz 6S nasıl kullanıyorsa SE 2016'da kullanıyor. Tamam, O arkadaş Apple'a gitti, pilini değiştirdi ve SE 2016'yı kullanmaya devam etti. Ve o arkadaş eğer parası yeterse gidecek, o performanstan memnun kaldığından, uzun ömürden memnun kaldığından dolayı gidecek, belki parası yetiyorsa iPhone üst modelini alacak veya yeni SE modelini alacak. Şimdi şöyle bir durum vardı. Eskiden küçük ekran olsun diye sürülüyor deniliyordu. Ama bugün iPhone 12 mini var, iPhone 13 mini var. Ben yeni bir küçük ekranlı modelin geleceğini düşünmüyorum. Daha çok iPhone 11'in bu muadili getirilebilirler iPhone 11 fiyatına. Benim bu saydığım sebeplerden ötürü iPhone 8 kasasında yeni bir SE modelinin geleceğini düşünmüyorum. Ben XR kasasıyla geleceğini düşünüyorum. Arka kamera tarafında da yine güncelleme olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Siz eğer iPhone 13'ün kamerasını, bugünün güncel en güncel iPhone'u iPhone 13. iPhone 13'ün işlemcisini koydunuz. Tamam, iPhone 13'ün kamerasını da koydunuz. Bir defa bu iki cihaz arasında ciddi bir fiyat farkı olması gerekiyor. Kamerayı da koyarsınız, maliyeti ciddi manada arttırırsınız. O kameranın konulması için kasanın biraz değişmesi gerekiyor. Çünkü kamera boyutları aynı değil. Mesela iPhone 11'in, iPhone 8'in, ne bileyim iPhone XR'ın kamera boyutları hemen hemen aynı. Onu aynı kasaya yerleştirebilirsiniz. En azından ufak tefek değişikliklerle diyelim. Ama iPhone 13'ün kamerası bu cihazlara göre ciddi manada daha büyük. Bütün bu söylediklerimin yanında en önemli noktası zaten maliyet. Şimdi siz iPhone 13'ün işlemcisini zaten koydunuz. Bir de kameraya koyarsanız o cihazın maliyet uçar. Her şeyi topladığımızda ben iPhone SE 3'ün A15 işlemcisiyle ve XR'ın diğer özellikleriyle birlikte geleceğini düşünüyorum. Türkiye'de kaç TL olur? Türkiye'de bence 9000 TL'ye kesinlikle geçecek. 9000 TL kesinlikle geçecek. Şöyle bir durum var. XR'la 11 arasında öyle ciddi bir kamera farkı var mı? Bence yok. Tamam, iPhone 11'in sensörü benim hatırladığım kadarıyla daha büyüktü. Ama ciddi bir kamera farkı yok. Üstelik bu diğer tarafta görüntü işleme performansı daha iyi olan A15 ile gelecek iPhone SE 3 2022. Burada hatta iPhone 11 fiyatına çıkmasını bile bekleyebiliriz. Ben size şunu tavsiye ederim. Bence bekleyin. Neden bekleyin? Çünkü bu ürün A15 işlemcisiyle ve XR kasasıyla gelirse ve 9000 10.000 TL gelirse A13'lü bir cihaz almak yerine A15 işlemcisini alıyorsunuz. Daha yeni bir cihaz alıyorsunuz. Daha fazla güncelleme olacak bir cihaz alıyorsunuz. Otomatikman uzun ömür konusunda kazançlısınız. Açık konuşayım. Bana hep iPhone 11 alınır mı alınır mı alınır mı diye soruyorlar. iPhone 11 güzel bir cihaz mı? Evet, güzel cihaz. iPhone 11 hızlı bir cihaz mı? Pili güzel mi gidiyor? Kamerası güzel mi? Sosyal medyada uçup kaçıyor mu? Evet, bunların hepsi iPhone 11'de çok başarılı. Ama iPhone 11 ciddi manada eskidi. Bakın arkadaşlar, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13 çıktı. iPhone 13'ün üzerinden bir 6 ay falan geçti. Hani 6 ay demeyelim, hadi 5 ay diyelim. Bir 6 ay sonra iPhone 14'ü göreceğiz. Tamam, iPhone 11 şöyle güzel böyle güzel ama artık iPhone 11'in bence alınmaması gerekiyor. Hele hele 10.000 TL 64 GB'lığı satıldığı düşünüldüğünde. Bir bakmışsınız iPhone XR çıkmış 10.000 TL 128 GB depolama ile ve A15 işlemcisiyle. Bütün bu nedenleri düşündüğümüzde ben size beklemenizi tavsiye ederim. Burada tek tehlike doların yükselmesi, kurun yükselmesi, Türk lirasının değersizleşmesi. Güncel kur 13.47 ve uzun bir süredir 13.50 civarında geziniyor. Ben istikrarın bir süre sağlandığını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Mart Nisan'a kadar bekleyin, doların hareketini, kurun TL'nin hareketini görün. Olur da yükseleceğini görürseniz, yükseleceğini düşünürseniz, böyle ciddi bir hareket olursa hemen 11'e alır geçersiniz bu fiyatlarda bir telefon almayı düşünüyorsunuz. Ama bence kesinlikle bir Mart Nisan'ı, hele bu kadar ciddi bir para harcayacakken Mart Nisan'ı bir bekleyin. Eğer dediğim gibi çıkarsa, XR kasasıyla ve A15'li çıkarsa, ben açık konuşuyorum. Android 2'den beri Android kullanan biri olarak valla 10.000 TL'ye, 10.000 TL'nin altına, 10.000 TL'nin hadi biraz yakın olsun. A15'li bir cihaz gelirse arkadaşlar orayı yıkar. Orayı yıkarlar. Çok net söylüyorum. Orayı yıkarlar. Niye diyorum? Çünkü bakın bugün Snapdragon 888 diyoruz. Bence Snapdragon 888'li cihazların ezici çoğunluğu alamaz Android dünyasında. Exynos 2100 diyoruz, S21 diyoruz, S20F diyoruz. Bence Exynos 2100'lü cihazların tamamı alınmaz. Hani belki oyun Oynamıyorsanız 10.000 TL fiyata amiral gemisi olması sebebiyle S21 alabilirsiniz. 8 Gen 1 diyoruz. 8 Gen 1 ile bir cihaz kaç TL'ye gelecek Türkiye'ye? Ya beklemeyin yani 10.000 TL, 15.000 TL falan gelecek. 8 Gen 1'in rakibi kim? Hatta geçen bir test izledim. Golden Reviewer diye bir kanal. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Moto X3 ile iPhone 13 Pro Max'in işlemcilerini bir oyunda Genshin Impact'te kıyaslıyor. Yani A15 darma duman ediyor. Tamam 865 çok bir işlemci, çok iyi bir işlemciydi. O ardından 888 geldi. Şöyle ısınıyor, böyle ısınıyor dedik ama 8 Gen 1 bayağı patlamış gözüküyor. Bayağı patlamış gözüküyor. Ve zaten hani 8 Gen 1 konuşmaya bir gerek yok. 8 Gen 1 bugün yani minimum 12.000 13.000 TL ve ben size söylüyorum bugün 12.000 13.000 TL'ye geçiyorsunuz arkadaşlar. iPhone'dan başka bir cihaz almayın. Android 2'den beri Android kullanan biri olarak söylüyorum. iPhone'dan mümkünse iPhone 13'ten aşağı bir cihaz almayın. XR konusunda da dönersek, XR dediğim şu SE 3 2022'ye dönersek tekrar söylüyorum, eğer A15'e gelirse 10.000 TL, bakın 11.000 TL bile A15'e gelirse orayı yıkarlar. Hani orayı cidden yıkarlar. Çünkü kafadan bir 5-6 sene, kafadan 5-6 sene sizin ömrünüz var. Belki hatta daha uzun sene. Hala diyorum SE 3 SE 2016'yı kullanıyorlar diyorum. 6S'i kullanıyor diyorum. İyi kötü kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor. iOS 15'i aldı mı? Evet aldı. iOS 9'da çıkmıştı o cihaz. 6 sene güncelleme aldı. Bu kadar bir kullanım ömrünüz var. Sağlam bir kameranız olacak. Instagram'dır vesaire vesaire burada iyi bir kameranız olacak. Oynayamadığınız bir oyun yok. Üstelik cihazın ekran çözünürlüğü de düşük. İyice artık hani oyunun dibine vuracaksınız. 60 FPS oyunculuktan bahsediyorum. Ben Androidçi biri olarak kafamda canlandırdığım SE modeli gelirse kesinlikle alınabilir olduğunu düşünüyorum. Ekran konusuna çok takılmayanlar dışında. Canlı yayınlarda soranlar oluyor. iPhone 11 alayım mı alayım mı? S20F alayım mı alayım mı diye. Bence bekleyin. SE 3 2022'yi bekleyin. Özellikle ekrana takılmıyorsanız ki zaten iPhone 11 almaya yeltenen biri ekran konusunu çok kafasına takmıyordur. Onun dışında eğer ben bekleyemem hani 7000 8000 TL bir cihaz öner diyorsanız ben şu an Snapdragon'u S20F'den çekiyorum bu videoyu. Ona bir 7000 TL falan 128 GB'ını bulabiliyorsanız alın. Ama bu cihaz için bile doların bu seviyelerde gideceğini düşünüyorsanız SE 3 2022 bekleyin. Mesela bir bakmışsınız, ben size kamera güncellemesi olmaz demiyorum ama bir bakmışsınız iPhone 13'ün kamerasını koymuşlar. Olay olur. Hem A15 hem iPhone 13'ün kamerası. Hep diyoruz ekranlar şöyle önemli böyle önemli. Ekran göz zevki falan da. Hani A15'i koyarsan, iPhone 13'ün kamerasını koyarsan yani o ekran 720p'lik 768p'lik IPS ekran bile hakikaten en azından benim kendi adıma konuşayım, tolere edilebilir, kabul edilebilir. Çünkü ben mesela çok kamerayla işim var. İşlemcinin çok güçlü olmasını her zaman istiyorum. Otomatikte sen bana iPhone 13'ün kamerasını verdin. Instagram, Facebook vesaire kalitesini verdin. iOS ekosistemindeki video düzenleme uygulama verdin. Diğer tarafta A15 verdin oyun oynayanlar sen için. Ben SE 3 2022'den umutluyum. Ama da şunu da söyleyeyim, iPhone 8 kasasıyla gelme ihtimali var mı? Var. Gelirse bence saçma olur. Çünkü SE 2022'de, SE 2020'de bir önceki SE A13 işlemcisiyle yani o cihaza A14 koy değil A13, A12 bile koysan sırıtmaz. A14 koysan bir anlamı yok. A15 koysan bir anlamı yok. Ben bu yüzden 8 kasasıyla geleceğini düşünmüyorum. Tekrar söylüyorum. Doları, Türk lirasını daha doğrusu Türk lirasını izleyin. Türk lirası değerini kaybedecek gibi duruyorsa hani direkt iPhone 11 alırsınız. Ama böyle stabil gideceğini düşünüyorsunuz ki ben gidecek diye düşünüyorum. Ben devletin Türk lirasını ciddi manada şu sıralar en azından stabilleştirdiğini düşünüyorum. Mart, Nisan beklenmeli. SE 3 2022 kesinlikle görülmeli. Sabrınız varsa bekleyin. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Hafta içi her gün saat 9'da canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum değil, başladım. İnşallah bunu devam ettirebilirim. Canlı yayınlarda gelip de bana soru sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda veya canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.